Herkese merhabalar. Bugün bilgisayar power supply'lerinden laboratuvar tipi bir güç kaynağı yapacağız birlikte. Bu güç kaynaklarını, power supply'leri bilgisayarcılardan elde edebilirsiniz. Ben de 3 adet şu an power supply mevcut. Bunların değerlerine bakacak olursak 3.3 volt 8 amper, 12 volt 9 amper, 5 volt 12 amper, 5 volt 2 amper çıkışlarını kullanacağız. Burada önemli noktalardan bir tanesi PS10 yazdığımız yer bilgisayarı başlatmak için, güç kaynağımızı çalıştırmak için tetik vereceğimiz pinler. Biz buraya anahtar bağlayacağız ve güç kaynağını açma kapama işlemini yeşil ve siyah üzerinden gerçekleştireceğiz. Yine 5 volt ve 2 amper olan yer üzerinden USB çıkışımızı alacağız. Telefonlarımızı şarj edebileceğiz. Sarı 12 volt 9 amper olan yerden DC-DC yükseltici ile birlikte akım ve gerilim ayarı yapabilen bir çıkışımız olacak. Sizin edineceğiniz güç kaynaklarında böyle soketler mevcut olacaktır. Bu soketleri ben kestim. Kestiğim soketler ise tek tek burada. Bir de ekstra olarak klipsledim. Yani her renge göre, her çıkışa göre şu an toplu bir şekilde klipslenmiş halde duruyor. Şimdi etiket değerleri olmadığını varsayıyorum aldığınız güç kaynağının. Mesela burada turuncunun 3.3 volt 8 amper verdiğini bize iddia ediyor. Biz nasıl çıkışları bulacağız diye sorarsanız ölçü aletinin voltaj ölçme kısmından siyah ve ilgili renklere tutarak voltajlarınızı alabilirsiniz. Ama genellikle voltaj değerleri çoğu renklere göre aynı olmakta. Yapacağımız güç kaynağında malzemelerimizi tanıyalım. 12 volt bir fanımız mevcut. Bu fan bizim DC-DC yükselticimizi soğutacak. Açma kapama yapabilmek için on-off bir switch'imiz mevcut. Bu bizim güç kaynağımızın yeşil ve siyah kablolarına bağlanarak açma kapama işlemi gerçekleştirecek. Bu yeni ikinci switch'imiz. Bu switch'imiz ise fanı açma kapama işlemi gerçekleştirecek. Bu projede 2 adet potansiyometre mevcut. Bir akım değerini ayarlayabilmek için, bir de voltaj değeri ayarlayabilmek için. Yine iki tane pot başlığımız var. Ayar yapabilmek için. Artı ve eksi olmak üzere voltaj değerlerimizi alacağımız burn jacklarımız mevcut. Bu devre elemanımız ise 100 volt ve 10 ampere kadar bizim değerlerimizi gösterecek, çıkış değerlerimizi.
Şimdi burada iki tane pot mevcut. Akım yapabildiğimiz pot ve voltaj değerlerini ayarlayabildiğimiz pot. Atıyorum ölçü aletinde 16-17 volt biz voltaj değeri gösteriyorken burada 16,5 voltaj değeri gösteriyorsak 17 volt olabilmesi için bu iki pot üzerinden ayarlama yapıyoruz. Şimdi bunların tabi kabloları mevcut. Bu taktığım kablo siyah ve kırmızı kablo kendi gücü için besleme kabloları. Sarı kablosu ise voltaj referansı olarak ölçeceğimiz güç kaynağına takacağımız kablo. Bu kalın iki tane kablo ise akımı ölçtüğümüz kablo. Kalın olmasının sebebi 10 ampere kadar ölçüm yapabileceği için yanmasını veya bozulmasını engellemek amacıyla kullanacağımız kablo. Diğer devre elemanımız ise DC-DC yükseltici. 2 adet yeşil soketi ben sonradan ilave ettim. Normalde mavi soket vardı. Revize etmemin sebebi ağzının büyük olması. Kalın kabloyla çalışacak olursam daha kolay olması benim açımdan. O yüzden revize ettim. 2 tane trim potu mevcut. Bu potlar üzerinden akım ve voltaj değerlerini ayarlayabiliyoruz. Yine şurada sigortası mevcut. Bu sigorta aşırı akımdan dolayı atıp devre elemanını korumak için kullanılıyor. Yine modülün özelliklerinden giriş voltajının 8,5 ile 50 volt arasında besleneceği, çıkış voltajının ise 10 ile 60 volt arası olabileceği söyleniyor. Yine çıkış akımının 15 amper maksimum, 15 amperden sonra zarar görebileceği, 8 amper ve üzeri ekstra soğutma gerekli olduğunu söylüyor bize modül. Yine 0.2 amper ile 12 amper aralığında ise sabit çıkış akımı ayarlanabilmekte. Diğer devre elemanımız ise USB soket. Dış kılıfını 3D printer'dan çıkarttım. Yine bununla telefon şarj edebileceğiz. Bu güç kaynağını muhafaza edebilmek için bir tane kutu yapacağız. Bu kutuda 5 tane sunta parçası olacak. Bu sunta parçasının ön tarafındaki parça 9 çarpı 17 santim. 2 tane yan parça 9 çarpı 30 santim. Alt ve üst parçalar ise 16 çarpı 30, 17 çarpı 30 olacak. Kutunun üst tarafında sunta parçasını kızak sistemi yapabilmek için 3D printer'dan bunun gibi birkaç tane parça bastık. Yine ek olarak bir tane kulp bastık. İleri geri yapabilmek için veyahut da tutmak için. Son 3D printer parçamız ise L şeklinde bir tane aparat yaptık. Bu aparat bize iki tane sunta parçasının kolay bir şekilde monte edilebilmesi için bize kılavuzluk sağlayacak. Kutu yapma aşamasına geçelim.
Güç kaynağımızın ön panelini çizmiş olduğumuz ebatlara göre kestik. Burn jacklarımız için gerekli olan yuvaları hazırladık. Ekranımız için hazırladık. İki tane akım ve voltaj ayarı yapabilmemiz için potansiyometre için hazırladık. İlave olarak LED, bir tane açtığımız ve kapadığımızı anlayabilmek için güç kaynağını bir tane yeşil ve LED koymaya karar verdim. O yüzden artı olarak bir tane LED yuvası ilave ettim. Yine power güç kaynağını açma kapamak için. Yine bir tane fanı açma kapamak için switch. Bu da USB yeri. Şimdi bunların bağlantısını tek tek yapalım.
Güç kaynağımızın ön panelinde komponentleri yerleştirdikten sonra burn jacklarımıza 12 volt, 5 volt, 3.3 volt gerilim bağlayacağız. Sarı ve siyah kablomuz bizim güç kaynağımızdan gelen 12 voltumuz olacak. Kırmızı ve siyah kablomuz 5 voltumuz olacak. Turuncu ve GND'miz yani siyah kablomuz bizim 3.3 voltumuz olacak. Güç kaynağından gelen GND'yi bağladıktan sonra köprü yapabiliriz buradaki burn jacklarımıza. Şimdi bu işlemi yapmayla başlayalım. Şimdi sıra DC-DC yükseltici modülümüze geldi. İki tane trim potu söktük. Yerine buradaki potlara bağlayacağız. Şimdi bu bağlantıyı yapmaya geçelim. Akım ve voltaj ayarını yapabilmek için söktüğümüz trim potları yerine 3'er tane kablo lehimledik. Bu üç kablolardan bir tanesi potansiyometrenin bir ucuna bağlanacak. Diğer üç kablo da ikinci potansiyometremize bağlanacak.
DC-DC güç yükselticimizde akım ve voltaj ayarı yapabilmek için kablolarımızı potansiyometrelerimize bağladık. Şimdi ikinci aşamada input artı ve input eksi yazan yerde güç kaynağından gelen artı 12 voltu input artıya, siyah kabloyu GND'ye bağlayacağız. Çıkışımızı ise bizim istediğimiz alt tarafta belirlediğimiz burn jack'lara bağlayacağız. Out artı kısmını kırmızı burn jack'ımıza bağlayacağız. Out eksi kısmını ise siyah burn jack'ımıza bağlayacağız. Şimdi bu işlemi yapmaya başlayalım. Şimdi DC-DC güçlendiricimizin artı 12 volt ve GND girişlerini yapmış bulunmaktayım. Şimdi çıkışlarımızdan burn jack'a geçelim. Çıkışımız sarı kablo olarak çıktı. GND'miz ise yine siyah kablo olarak çıktı. Sarı kablolar burn jack'ımıza bağlandı. Alt tarafta görmüş olduğunuz burn jack'ımıza bağlandı. Yine siyah GND kablomuz ise siyah burn jack'ımıza bağlandı. Şimdi güç kaynağımızın açma kapama işlemini yapmak için power switch'imize geldi sıra. Şimdi 3 bacaklı bir tane switch'imiz olduğunu varsayalım. Şimdi burada hangisinin açma kapama olduğunu bulabilmek için ölçü aletimi buzzer konumuna alıyorum. Bu ikisini tuttuğum zaman ölçü aletim ses gösteriyor. Yani ikisi arasında iletim var demek. Baştaki ile sonuncuya tıklıyorum. Hiçbir şekilde bir etkileşim alamıyorum. Şimdi switch'imin konumu şu anda 1 olduğu için öttü. 0 konumunu alıyorum switch'imi. Şimdi öten yere tekrardan bağlanıyorum. Şu an hiçbir şekilde bir ötme yok. Tekrardan bir konumunu alıyorum switch'imi.
Evet. O yüzden benim güç kaynağımdan gelen yeşil ve siyah kabloyu bu iki tane power switch'imin ucuna lehimlemem lazım. Açma kapama işlemini böyle gerçekleştireceğim. Şimdi bu bağlantıyı yapalım. Şimdi güç kaynağımızın power switch'ini bağladık. Açma kapama. Güç kaynağımızdan gelen yeşil kabloyu switch'imizin birinci bacağına, GND kablomuzu ise switch'imizin ikinci bacağına bağladık. Arkada 220 volt elektriğimiz mevcut. Buralarda 220 volt olduğu için çok fazla yaklaşmıyoruz. Şimdi ben switch'imi arka taraftan açacağım. Ve açmaya başladığım an fanın döndüğünü görebilirsiniz. Kapatıyorum. Evet, switch'imiz güzel bir şekilde çalıştığını buradan kontrol etmiş oluyoruz. Tekrardan açayım. Evet, switch'imiz şu anda çalışıyor. Şimdi ikinci bağlantı olarak ekranımızı bağlayalım hep birlikte. Şimdi sıra fan bağlantımıza geldi. Fan bağlantımız için fanın iki tane kablosunu, siyah ve kırmızı kablolarını uzattık. Hareketli kablolar olduğu için makaron ekledik. Siyah kablo güç kaynağına giden GND'ye bağlanıyor. Kırmızı kablomuz ise switch'imizin bir tane bacağına, yine sarı faz hattı kablomuz ise güç kaynağından gelen 12 volt. Switch'imizi açtığımız kapadığımız zaman 12 volt akacak. Böylelikle devre tamamlandığı için fanımız da güzel bir şekilde çalışacak. Şimdi USB ve LED bağlantısına geçebiliriz. Şimdi LED bağlantısına geçelim. LED bağlantısı için turuncu görmüş olduğunuz kablo güç kaynağımızın turuncu kablosu 3.3 voltuna bağlanmış oldu. Siyah olarak görmüş olduğunuz kablo ise güç kaynağımızın GND'sine bağlanmış oldu. Makaronun içerisinde bir adet LED'imizi korumak için direnç mevcut. Direnci bağladık. Böylelikle LED'in ömrünü uzatmış olduk. Ekstra olarak LED'imizin içerisinde görmüş olduğunuz Katı olan yer bizim eksi yerimiz. Şurada ince olarak görmüş olduğunuz yer ise artı yerimiz. Artı ve eksiyi anlayabilmek için sıfır eğer bir led aldıysanız uzun bacak her zaman artı, kısa bacak ise her zaman eksidir. Eğer ledimizin boyları eşit ise bu yöntemle artı ve eksisini bulabilirsiniz. İkinci olarak USB bağlantımıza geldi sıra. USB bağlantımız ise biz mor olan güç kaynağımızdan mor olan kabloyu artı kısmına, yine güç kaynağımızdan GND olan kabloyu ise USB'mizin diğer tarafına bağladık. Artı ve eksi olarak böyle düşünebilirsiniz. Bu tarafımız bizim artı, diğer tarafımız ise eksi olmakta. Güç kaynağımızın testine geldi sıra. Güç kaynağımızı test etmek için enerjisini bağladım. Switch'imizi açalım. LED'imizin yandığını görüyoruz. Güç kaynağımız düzgün bir şekilde çalışıyor. Şimdi burn jacklarımızı ölçelim. 12 volt şu an burn jack'ımda enerji var. 5 volt enerji var. 3.3 volt enerji var. Şimdi ayarlı jacklarımıza geldi sıra. Şu an 18.27 volt enerji görmekteyim. Potansiyometremi saat yönüne doğru çevirdiğim zaman voltaj artımı olmakta. Saat yönünün tersine çevirdiğimde ise voltaj azalımı olmakta. USB çıkışımı test edebilmek için bir adet lityum pil bağladım. Lityum pili şarj edeceğim. Şarj edebilmek için bir adet lityum şarj modülüm var. Kablomu şimdi bağlıyorum. Ve kırmızı ışık yandığını görebiliyorum. Kırmızı ışık şu an bu pilin bize şarj olduğunu belirtiyor. Eğer ben şuradaki bağlantıyı kesersem ışığın maviye döndüğünü göreceğim. Tekrar bağlayayım. Işığım tekrar kırmızıya döndü. Şimdi hızlı bir şekilde telefonumu da şarj etmek istiyorum. Telefon şarjıma geldi sıra. Telefonu şarj edebilmek için kablomu değiştirdim. Şimdi telefonumu bağlıyorum. Ve evet, şarj olduğunu görmekteyim. Şimdi akımı ölçebilmek için bir adet motor bağladım. Motorumun kırmızı kablosunu kırmızı jakıma, diğeri ise şu an boşta. Şimdi bağlayalım diğer ucumuzu da. Evet, şu an 0.85 amper benim motorum akım çekiyor. İlk baş voltajı arttırayım. Motorun sesi değişecektir.
Dolayısıyla dolaylı olarak akımım da benim artmakta. Şimdi voltajı azaltıyorum. Voltajı azalttığım için benim şu anda akımım da azalmakta. Şimdi belirli bir seviyeye getireyim. Şimdi birazcık zorlamak istiyorum motorumu ve çektiği akım değişecektir. Evet, şu an 3 küsürlerde voltajın düştüğünü görmektesiniz. Bunun sebebi ise şu an buradaki potansiyometremin azda olması için akım potansiyometremi arttırıyorum. Şimdi deniyorum. Voltajda düşme olmayacaktır. Evet. Şu an voltajım sabit bir şekilde duruyor. Tekrardan ilgili potansiyometremi azaltayım. Şu an voltaj mutlaka azalacaktır. Evet, şu an voltajın azaldığını görmektesiniz.